Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale serimizin ikinci videosunda birlikteyiz. İlk videodan ikinci videoya kadar biraz para kastım. Paramla da yeni klanımı oluşturdum. Klanımın etiketi burada. Gelirseniz beni de çok mutlu edersiniz. Vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim. Alev topuyla hemen onu alalım. İlk başta şuradan devimizi, arkasından binicimizi, onun arkasından yavru ejderhayı, şuraya bir adet oklar, prensimle canı 820 kalan kuleye saldırı yapmak istiyorum. Alev topuyla destekleyeceğim. Binicimle diğer kuleye gidelim. Şuraya bir adet avcı koyalım. Devim dolduğu zaman onu da şuraya koyayım. Devden sonra prensimin dolmasını bekleyeceğim. Prensim dolduktan sonra prensimle o kuleyi de almayı planlıyorum.
Ana kuleye bir alev topu yollayalım. Bir adet binici. Şuraya okları yollayalım. Bir adet dev. Bir adet prens. Bir adet yavru ejder. Bir adet binici. Ve o kuleyi de alarak adamı üçlemiş bulunmaktayız. Vakit kaybetmeden ikinci oyunumuza geçelim. Savaşa girelim. Bir adet avcım ve de bir adet binicimle sağ taraftaki kaleye gitmek istiyorum. Arkalarından bir adet prens. Şimdi vakit kaybetmeden sol taraftaki kuleyi alalım. Bir adet mini pekka. Bir adet avcı ile bu tarafa yardım edelim. Bir adet binici ile o kuleyi de alalım. Ana kule için bir adet dev yollayalım. Bir adet prensi de yollayalım. Bir adet yavru ejder. Yavru ejderhaya gerek kalmadan maçı kazandık.
Bize bir adet büyülü sandık verdi ve ikinci arena olan kemik çukuruna geçtik. Hemen ödüllerimizi alalım. 311 tane altın, 2 tane taş, bir tane bombacı, 6 tane okçu, oklar için bir tane, 9 tane kart, alev topu için 3 tane daha kart. Alev topunu yükseltelim. Şu anlık alabileceğimiz bir şey yok. Vakit kaybetmeden 3. savaşımıza da gidelim. Bir adet dev ve de bir adet prens de oraya gitmek istiyorum. Bir adet avcıyı da koyalım. Bir adet binici ile sağ taraftaki kuleye gidelim. Bir adet mini pekka koyalım. Okları da goblinlerin üzerine doğru atalım. Bir adet yavru ejderha ile mini pekka'yı engellemek istiyorum. Ya hemen bir adet prensi koyalım. Sol taraftaki kuleye bir adet binici koyalım. Bir adet alev topu atalım. Binicinin geldiği yere bir tane mini pekka koyalım.
Şuraya bir adet avcı koyalım. Hemen yanına bir adet yavru ejderha. Sol taraftan biniciyi yollayalım. Binicinin yanından bir adet de prens yollayalım. Bir adet alev topu atalım. Okları da kuleye doğru yollayalım. Bir adet yavru ejderha koyalım. Bir adet avcı koyalım. Bir adet mini pekka koyalım. Bir adet binici koyalım. Alev topuyla şuraya yollayalım. Bir adet devi koyalım. Bir adet avcı koyalım. Bir adet yavru ejder koyalım. Bir adet binici koyalım. Alev topuya şu tarafa yardım edelim. Bu adam biraz daha güçlü çıktı. Bu yüzden bu adamı üçleyemedik. Tamam diyelim. Arkadaşlar, bu videom da buraya kadar olsun. Kanalıma abone olup bildirim sesini açıp bu videoma da beğeni atıp beni çok mutlu ederseniz bir sonraki videomda görüşmek üzere.